Selam. iki bin yirmi beş yılındayız ve neden artık Sue oyunları oynanmıyor dedim ve oynayacağız.
Yapma ya.
Bakalım oyun skor hala duruyor mu? Hemen bir Firefox'umuzu açalım arkadaşlar. Oyun skor. Bakalım Sue'miz duruyor mu? Kızların best oyunu Sue. No Games Pound derken.
Bozdu. Bayağı bozdu yani.
Suya oyunları oyna desem ne olur? Dedim enter. Minik oyuncu diye bir şey varmış bakalım. Suhe, cadı şurubu. Asla anlayamadığım bir oyundu. Oyunu başlatalım bakalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana abone olmayı unutmayın. Oh my god, bu ses ne? Evet, oyunumuzu başlatalım. Tam screen, aynen full screen yapabiliyor muyuz? Yapıyormuşuz. Tamam teyze. Bu oyunu anlamıyordum. Yani bütün iksirlerden sallamasyon yapacağım herhalde. Bir de Korece yazıyor. Sua Kore mi? Sue. Sallıyorum biraz şundan, biraz bundan. Biraz da çilek olsun, tamam. Ee, balık olsun çünkü balık burcuyum. End diyemiyoruz. Hepsini bir fullleyelim bakalım. Şundan koyduk mu? Ee, buradan bakalım. Bir de buradan. Ee,
One eternity later.
bu. Ay tamam oldu. End. <laughs> Aa, tatlı oldu bence. Bu kadar. Yeni oyunumuza geçiyoruz. Suya güzellik odası oynayalım. Prensesimiz uyandı.
Evet diyorum, doğdu güneşim.
Bunu seçtim. Düz yolluyoruz. Ay bir şeyler bulacağız galiba. He, süsleniyoruz. Ee, pembe olsun. Pembe ruj olsun. Fenerimizi aldık. Ne için aldık bunu? Ee, buraları açamıyor muyum? Bunları açamıyor muyum? Şöyle gidelim. Oha çok gergin olmuş bu. He, tipimizi tipimizi yapacağız. Bir dakika. Ee, saç güzel gibi duruyor. Ha, başka bir şey seçemiyoruz zaten. Ee, şunu giydim. Sarı etek giydim. Evet çok güzel oldu. Winx'ten Stella olduk şu an. Gözlüğü de takıyoruz. Bence bayağı nice oldu. Şu da olsun. Eli de... Aa, aa bu olmasın, bu olmasın. Bunu istemiyorum. Bütün her şeyimiz G G oldu. Tamam. Okey. İlerliyorum. Buralarda bir şey var mı? Bir şey bulduk. Enektar bulduk. Enektar koltuğun altında kalıp beni ara. Yastıkta bir şeyler var. Burada bir şey var. Ne bu? Oha ne bu? Bir dakika bir şuraya açalım.
Oh my god. Bir dakika. Beni bir sal. Tamam, buldum. Bunu elimle verebiliyor muyum direkt? Koyamıyorum. Bunu böyle koyabiliyor muyum? Hayır, bu da olmuyor. Bunları çantaya mı koyuyoruz? Hayır, koyulmuyor. on saniye. on saniye kaldı. Başka bir şey yok. Ne yapacağım? Telefon ara. Ee? E? Ne yapacaktım ben burada? Bir daha oynayacağım. Tamam. Aldık. Küpemizi taktık. Buradan e, yeşil sürelim. Buraları açabiliyor muyuz? Şu çekmeceleri. Burayı da açamıyoruz. İlerledim. Balonun altına baktık. Bu sefer farklı giyinelim. Ay, alt çok kötüymüş, bilmiyorum. Oh yes. Meş oldu. Evet. Bunu da taktık. Şu şapkamızı da takalım. Okey bence. İlerliyorum. Ruj çıktı. Ruj sürdük mü? Ruj sürmedik galiba. Geri dönüp yapacağım. Burada da bir şey bulduk. Burada da. Her yerde bir şey buluyoruz.
And we're going to continue around doing an increase into every single stitch.
Ama ne yapacağım? Bunları tak. Burayı da açtım. Ee, bir şey çıkmadı. Ee? Ay çok zor oyun. Bu nasıl oynanıyor? Evet, yok bir şey. Ne yapacağım? Rujumuzu sürelim bari. Haydi. Ee, Korecem de yok ki, anlamıyorum. Feneri de yerine koyamıyorum. Allah Allah. Nasıl bir oyun bu? Bunu şunu bir yerine koy. Aa. Allah Allah. Gerçekten anlamadım. Ya ben bunu nasıl çözeceğim? Bunda yok yani bir şey. Her şeyi okeyledik. Bunları nereden bulayım ben? Feneri aldım. Ee? Allah Allah. Aa, ay boş ver. Çok saçma oyundu. Sonraki oyunumuza geçelim arkadaşlar. Güzellik makine... Ay ben bunu okuyamıyorum ya. Suya güzellik makinesi. Neden okuyamadım ki? Oyun skoru da kapatalım şuradan. Full screen'i veriyorum hemen. Oha. Bu yükleniyor demek herhalde. Tamam. Space'e mi basacağım? Bastım. Ee, ee, neye basacağım? What the fuck? He, okey, buna basacağım. Bir dakika. Yaptık. Nefesimi tuttum.
Çok iyi gidiyoruz galiba. Ee, birinciyi seçeceğim. Seçtim. Ee, hangisi daha güzel? Üçüncü güzel. Tamam. Sımı olsak biraz.
Basmışım amino asidi taş gibi.
İkiyi seçtim. Yani cidden garip oyunlarmış yani. A seksen beş puan aldık diye yorumladım. Sonraki oyuna geçelim bakalım. Suya oyunları daha eğlenceliydi diye hatırlıyorum. Ama çocukken her şey daha eğlenceliydi. <laughs> Maalesef. Suya makyaj. Suya, are you okay? Is that you girl? Evet. Ee, buna bastım. Ne yapacağım ben? Bunu seçtim. Let's go. Aynısını yapacağım. Fuck. Bunu yapmış. Ya ne saçma oyun ya. Kafama göre mi yapıyorum? Bundan sürelim. Kırmızı. Allah Allah. Ne garip oyun. Bu oyun böyle miydi ya? Ya kapatıyoruz.
Ağam eğlenir benimle.
Aa, berber keyfi. Bu şey değil ama bonus oyun olarak bunu oynayalım. Kral oyun nokta com. Ya bunun ismi başkaydı ya.
상구야, 안녕? 어?
Aa.
상구 머리 잘랐네? 잘 어울린다. 그렇지?
Ya bunun ismi neydi ya?
저 밑에 새로 생긴 미용실에서 잘랐어.
Bilmem nenin dünyası falan değil miydi?
멋지게 잘랐다.
Bilenler yorumlara yazabilir mi arkadaşlar?
나도 오늘 미용실에 가서 머리 모양 바꿔야지.
O çok tatlı konuşuyor bu ya.
나는 미용사. 저한테 어울릴 것 같은 스타일로 해주세요.
주세요. Tatlı. Saçlarımızı kuruduk. Evet. Şimdi keseceğiz. Çok kesmiyorum.
제 맘에 쏙 들어요.
Cıptırıyor. Uçlarından alıyorum hanımefendi.
파마도 해주세요.
Kamuda düşüyor. Ne yapamıyorum.
와, 이뻐요.
Ya çok tatlı konuşuyor, sinirlerim bozuldu. Ay.
염색도 해주세요.
Ee, saç rengimiz Muzok'tayım mavisi olsun.
와, 이뻐요.
Ve e, bu boyanmıyor. Kalküllerde sıkıntı var.
장식도 해주세요.
Ay bu değil. Pardon bir dakika. Şuraya da boyayalım.
장식도 해주세요.
Şunu takalım ki kalküller kapansın önce.
제 맘에 꼭 들어요. 다음에 또 올게요.
Vay be. Eskiden oyunlar demek ki böyleymiş. Sue bebekleri. Bunu hatırlıyorum. Evet. Ay gene time'lı bir şey ya. Bu değil. Bir dakika. Buna hangisi uyar diye mi bakacağız? Bu uyar. Aldım taktım.
Now you can see there's two double crochets in that one stitch. And again, that's called an increase.
Bok gibi bir oyundu. Oyunlarımız bitti. Sonraki boktan oyunda görüşmek üzere. Kendine cici bak. Yorum yap, videoyu beğen ve bana abone olmayı unutma. Bye bye.